Mesele, mesele çakal olmakta mesele, mesele. değil yiyen. Asıl mesele, mesele, mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız. Adana Adana Adana, adana merkez patlıyor herkes. Sekeri atan kopmalık açıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu civaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Sekeri atan kopmalık açıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu civaramız Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo armanı sadı çöz bize bomba Tekine torbacı çöz veririm O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidik biz yonda kardeş üç beş bir şey yapa Bir anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çocuğu bu ayıktın güzelim Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o diye girelim Manitaya ayarla ben çok severim Üç var beş var beş yok üç yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsa kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Hastasıyız Tetik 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 diyor bana içimdeki ister. Oğlum bak bu adam çok süt ister Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cevaram üstüne dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerimiz de ben çok severim Kuş yemsiz şeker çağrısı uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar kerim hayatta kusmaz Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıkayı içmeyi bile bilmiyordun sen Ne Kampanya başladın Brem E unutmadan söylüyorum burada Kullanmıyorum madde filan siz dede Mesele <laughs> Çakıl tari. olmakta değil